Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Erangel'dayız. Yeni modda oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Abi şuradan dans eden aslan alacağım da önce bir burayı temizlememiz lazım. Tabii öncelikle silah. Balkonda adam var. Gerçi her yerde var adam. Bir dakika, izleme becerisini aldık zaten. Önümde adam tutacak. Tamam, o da öldü. Çok güzel. Şu Z'yi bir alalım arkadaşlar. Aslan almak için önce burayı temizlemek lazım tabii ki. Bayağı adam var. Bak o da aslan aldı. Kaçacak galiba. Beyler adam ortada ya. Aslanı alıp kaçacak. Şu botu bir indireyim.
I've located the next play zone.
Lan öl artık.
Help!
Abi bizim adam tek bayıldı ya.
I need a weapon.
Adam ortadan aslanı alıp kaçacak. Sol balkonu alsak dolu mudur ya? Dolu abi dolu. Bir dakika. Bu ne lan? Bu nasıl bir sandık?
I need a weapon.
Abi şerif aslanı alıp kaçmasın da başka bir şey istemiyorum. Ee, silah mı yok? Silahın yoksa? Ha, bende de yok zaten. Adamlar altta çatışıyor. Kilini çekebilir miyim? Adamın kilini çektim. Şu altta herif.
Watch out!
Onda aslan var ya. Tek kişi oynayabiliriz aslında. Adam sizin orada.
Watch out!
Oradaydı en son daha doğrusu. Gördüm. Aha. Aslan sende mi lan? Oğlum. Aslanı ver lan. Sana alıp kaçmayın. Beyler aslan lazım bana ya. Nerede bu aslan?
Watch out!
Versene aslan. Eyvallah. Evet arkadaşlar. Aslanımızı bulduk. Rushlayalım mı? Gördüm. Oo, dört kişiler. Rushlanmaz oraya. Gel bin.
Supportlasanıza beni.
Arkalayacağız onları ya. Takviye butonu yüklense. Tamam, çok iyi.
Marked a location.
Gördüm bir kayada. Kayaya bir bomba deneyeceğim.
Bende görünmüyor ki. Uçmam lazım.
Kayada. Hadi be. Bir bomba daha iyi gider. Yemesi lazım artık. Tamam.
Var mı böyle?
Öldü.
Helal.
Evet arkadaşlar, dans eden aslan işe yarıyor gerçekten. Tabi son güncelleme ile birlikte canını azalttılar. M dört. Tamam, M dördüm full benim. dört x attım, iki x attım. Bin abi aslana. Bekliyorum şu anda aslanda. Bin. Evet arkadaşlar, aslan e, normalde seksen kilometre hızla gidiyor. Takviyeye bastığımızda bu şekilde işte yüz yirmiye ulaşıyor. Böyle de zıplayıp evlerin üstüne çıkabiliyoruz. Zıplayınca da aynı hızla gidiyor. Tabi oyun sonunda alana girerken çok işimize yarıyor bu dans eden aslan. Şimdi biz nereye alalım? Böyle gidiyoruz ama. Şimdi birazdan süresi dolacak. Tabi arkadaşlar bazı...
Kit kaldırmamız var ya, rushlayak bir yerlere.
Yok ya, lootumuz iyi. Yine de sen bilirsin. Nereye gidelim? O kasıyor zaten buralar. Buralara bakayım bir. Evet arkadaşlar, takviyesi doldu. Tabi bazı arkadaşlar bu aslanı kullanamıyor. Çözünürlükten dolayı ayarını yapamıyor. Bende ayar sıkıntısı yok. Kullanıyorum böyle. Tepeye bir çıkayım. Şu tepeden belki birini görürüz. Evet arkadaşlar, aslanımız bu şekilde işte. Oo, feci kasıyor. Bizim iki numara direkt çıkmış oyundan. Vallahi buradan adam gözükür mü bilmiyorum. Durdum burada. Sen misin o motorlu? Yok, burada kimse yok. Oyun bayağı kastı. Son yirmi dört kişi. Topi dolu mudur ya? Aha, aslan gidiyor. İki aslan karşı karşıya. Tek kişi. Tamam, öldü. Evet arkadaşlar, ikinci aslanımızı da alalım. Güzel oldu bak bu. O M G. M G'yi alayım ben abi. Pompa at. altı x attım yere. Benim de canımı yedi ya.
I got supplies.
Abi şu yumurtaları ye. Ye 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 ye. Hah. Evet arkadaşlar. Sen aslan aldın değil mi, ikinci aslanı? Lazım olacak çünkü. Şu ne, namlu ağzı baskısı. Şunu alayım ya. Evet arkadaşlar, lootumuz efsane bir loot oldu. Başka bir eksiğimiz yok diye düşünüyorum. Şu gereksiz mermileri atsam aslında iyi olur.
I got supplies.
Araç. Üste araç geldi. Oha, beni tarıyor la bu.
Bizim yanımıza gel. Bizim yanımıza gel.
Tamam, geliyorum. Vurabilecek misiniz adam?
Gelsinler, tarayalım onları.
Aynen.
He he.
Bana geliyor şu anda.
Sen buraya gel, buraya gel.
Tek kişi mi lan bu? İki kişi geliyor. Baygın. Çekiyorum. Lan niye tutmadı bu?
Tam tuttu.
Buraya bakman lazım.
Tam bakayım.
Düşman görüldü.
Buraya bakman lazım, adam bomba çekebilir.
Tam.
O da aslana bindi.
Thank you.
Kaçıyor o da. Kovalayalım mı?
Arkana binin gelin.
Kaçıyor o, aslanla kaçıyor. Arkadaşını aldım ama onun. Canlanma kartımızın süresi doldu bu arada. Nereye kaçtı bu herif ya? Aslan lafıydı. Abi bu evler de dolu olabilir. Direkt kafalama da. Abi. Aslan senin misin o? Adam var, adam var. Altta bir yerde. Öldü. Tamam, öldü bu.
Gelen var galiba.
Oğlum bunda da aslan varmış lan. Ne oluyor böyle? Şuradan bir yelek çekeyim ya. Ha? Ödüm koptu ha. Öleceğim diye. Şunları bir reloadla abi. Şu mermileri de at. İyi refleks atmasam ben ölmüştüm ha. Groza var bunda, Groza. Şimdi yeleğimin canı az. Bu adamda da para yok. Aha, çatıda adamlar var. Vurabilir miyim?
Canı bir ya. Bana da yedirdi. Abi bir market açabilir misiniz? Benim yelek pert. Para varsa bir de para alayım ya.
Thank you.
Alacağım ben birazdan.
Para lazım. Yelek pert benim. Abi şu yerdeki yeleği bari al diyeceğim de. Para var mı sizde? Bu alanda şimdi sekiz kişi var. Nerede? Aha senin orada. üç numara senin orada adam. H S yedi oyna. Geliyorum oyna. İçeride. H S yedi idi benden. Vurdun mu?
Tamam ben aldım.
Tamam.
Aldım aldım.
Tamam tamam. Nice. Evet arkadaşlar. Dans eden aslanla oyunu bitireceğiz galiba. Diyeceğim ki şurada bir adam var mı? Bunda bir loot falan kaldı mı ya? Şeyi bir yenileyim. Tamam, iyi H S atmışsın yalnız ha. Adamın kaskı pert.
Düşman görüldü.
Şu arenada kimse yoktur diye düşünüyorum ya. Bakayım. Yok gibi. Yalnız arena alan içinde arkadaşlar.
Düşman görüldü.
Bu alanda da on bir kişi var ya. Arkamız sağlam mı?
Alana gidelim.
Drop'ta adam mı var? Aha adamı görüyorum.
Watch out!
Ulan o şeymiş ya. Arenaya gidelim mi ya? Arena temiz. Adam gibi gözüküyor ya.
Düşman görüldü.
Göremiyorum. Gördüm şimdi. Baygın. Oynayalım mı? Geliyorum. üç numara hadi. Baygın varken oynayalım şimdi. Sisledi orayı. F on bir yaptım iki kez. Onlar alan dışı. Ha alan dışı. Aa tepede de adam var. Bizim eve oynamamız lazım. Eve bir molotof. Dışarı atladı. Eve geçti. Tamam. Canı bir, canı bir. Beni bitiriyor. Beni bitiriyor. Ya yapma be. Ulan çok vurdum ya. Vurursun dışarıda adam. Helalsin. Ulan niye beni bitirmeye oynuyorsun ki ya? Evet arkadaşlar. Dans eden aslanla oyunumuz buraya kadardı.
Marked a location.
Eyvallah.
Alırsınız win'i ya. Çok vurdum biliyor musun herife? Çok vurdum ben.
Eyvallah.
İzliyorum sizi.
Ya direkt bitirmeye oynadı biliyor musun? Bak gördün adamları. İn vur. Helal. Biri de solda. Diğeri solda. Bir numara arkaladı onu. Can bas. Üç numara can bas.
Adam nerede?
Oyna şimdi. Oyna. Bomba atabilirsin bak. Helal. Eline sağlık. Çok güzel. Sisle istersen bizim adamı. Canı gidiyor, canı gidiyor, canı gidiyor. Adamın canı gidiyor.
Öldüm öldüm la öldüm la öldüm.
I got supplies.
Ben mesela canlı görmedim ya.
Sen alana gir, alana gir. Adam da uzaktan sıkıyor bak, gördün mü sen? Aynen aslana bin. Abi şu aslan çok iyi ya. Kayayı cover yap kendini. Bak önündeki kaya alan dışı. Yine de sen bilirsin.
Adamı göremedim ya.
Solda, solda, solda adam. Uzak kaldı sana. Bak adam sana geliyor.
Aa, gördüm.
Can bassın. Bak durdu. Oyna istersen, canını yedin onun. Tamadın mı? O can basacak şu anda bak. Canı bir. Helal, eline sağlık. Bu kadar işte. Ulan oradaki adam beni bitirmeye oynamasa var ya. Adama M G sıkıyorum, adam beni M dörtle aldı.
We are number one.
Evet arkadaşlar, sonuçlarımıza bakalım. Artı yirmi bir aldık. Orada biraz daha sabırlı davransaydım alırdım o herifi ya. Evet arkadaşlar, maçın adamı biz değiliz. on iki, sekiz daha yirmi, yirmi beş, yirmi yedi leşle maçımızı bitirdik. Bu videoda sizlere dans eden aslanı nasıl bulabileceğinizi, nasıl kullanabileceğinizi gösterdim. Video hoşunuza giderse beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki P U B G Mobile videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.